A ve B iki basamaklı doğal sayı olmak üzere bu iki sayı için aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. A sayısının asal bölenlerinin sayısı neymiş? birmiş. Demek ki A sayısını biz nasıl yazabiliriz arkadaşlar? A eşittir x üzeri bir sayı olacak. Ee, A sayısının pozitif tam bölen sayısı beş. Bunu o zaman üstüne n desek pozitif bölen sayısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Üstünü bir arttırarak çarparak. Fakat burada bir tane olduğu için sadece n artı bir yazacağız. N artı bir de kaça eşit olacak o zaman beşe? N o zaman buradan kaç olmuş olur? dört olmuş olur. biri karşıya atarsak. O zaman A sayısı neymiş? X üzeri dört. Demek ki bir sayının dördüncü kuvveti olduğunu bulduk. B sayısının pozitif bölenlerinden biri neymiş? A imiş. Yani burada ne düşünmemiz gerekiyor? B'nin içinde bir tane A var. B'nin pozitif bölenlerinin sayısı ondur. Şimdi on ise arkadaşlar hangi iki sayıyı çarparsak on yapar? Şimdi B'yi yazarsak bir e, A sayısının ne kuvveti olsun? X kuvveti olsun, bir de B sayısının Y kuvveti olsun. Şimdi ben X artı bir ile Y artı biri çarptığım zaman ne olması gerekiyor? on olması lazım. Çünkü bölen sayısını on olarak vermiş. O zaman ben burada ne derim arkadaşlar? Hangi iki sayıyı çarparsak olabilir? iki ile beş olur. bir ile on olabilir. Başka da olmaz. Fakat bir ile on olursa ya x ya da y nedir? sıfır. O zaman ben bunu silebilirim. Bu olmaz diye düşünmem gerekiyor. Ondan sonra bakarsak e, pozitif bölenlerinden biri neymiş? on iki olduğunu söylüyor. on ikiyi ben çarpanlarına ayırırsam ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Demek ki on iki yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? ikinin kaçıncı kuvveti? Karesi çarpı e, üçün birinci kuvveti yazabiliriz. Şimdi buraya baktığımız zaman bir tanesinde iki, diğerinde beş. Demek ki bu bir, bu da dört olabilir. Baktık burada bir olan ne, neymiş? üçmüş. Demek ki dört olan da ne olması lazım? ikinin bir kuvveti olması lazım. O zaman B'yi ne olarak yazabiliriz? ikinin dördüncü kuvveti çarpı üçün birinci kuvveti olarak düşünerek yazabiliriz. Arttıralım. Bunu bir arttırdık mı kaç yaptı arkadaşlar? dört artı bir e, ve yan tarafına yazalım. dört artı bir çarpı bir artı bir. Bakalım sağlıyor mu? beş çarpı ikiden ne geldi? on geldi. Bunu sağladı. O zaman B sayımız budur. ikinin dördüncü kuvveti kaçtır arkadaşlar? on altı. üçün birinci kuvveti kaçtır? üçtür. Çarptığımız zaman B sayımızı kaç buluruz? kırk sekiz, yani B şıkkı olmuş olur arkadaşlar.